Hiç hayatı gerçekten değerli kılan şeyin ne olduğunu düşündünüz mü? Peki ya hayatınızdaki en büyük soruların yanıtları bizden önce yaşayanların deneyimlerinde ve derslerinde gizli olsaydı? Bu videoda yaşlıların paylaştığı derin, az bilinen tavsiyeleri keşfedeceğiz. Bakış açınızı değiştirebilecek ve yıllarca pişmanlık yaşamanızı engelleyebilecek tavsiyeleri. Bunlar yalnızca düşünce değil, aynı zamanda size huzur, amaç ve gerçek mutluluğu getirebilecek pratik öğretilerdir. Öyleyse oturun ve kendinize şunu sorun. Gerçekten yaşamak istediğiniz gibi mi yaşıyorsunuz? Bu video bu soruya cevap bulmanıza yardımcı olabilir. bir. Şu anın değeri. Hayatın gerçek hazinesi. İlk olarak çoğu zaman görmezden geldiğimiz ama çok yaşamış insanların gayet iyi anladığı bir gerçeği ele alalım. Zaman en değerli ve aynı zamanda en geçici varlığımızdır. Yaşlı birine zaman geri gelse ne yapacağını sorsanız, çoğu size her günü daha çok yaşamayı, gelecekle ilgili daha az endişelenmeyi ve sevdikleriyle anıların tadını çıkarmayı isterdiğini söyleyecektir. Her günün kıymetini gerçekten bilseydiniz, hayatınız nasıl olurdu? Peki ya siz zamanınızı en iyi şekilde değerlendiriyor musunuz? Bir sonraki noktada bugünkü seçimlerin neden geleceğinizi belirlediğini ve bunun farkına varmanın sizi büyük pişmanlıklardan nasıl kurtarabileceğini göreceğiz. iki. Derin ilişkiler. Gerçek mutluluğun kaynağı. Uzun bir hayat sürenler için en büyük derslerden biri, hayatı değerli kılanın yanınızdaki insanlar olduğudur. Arkadaşlar, aile ve hatta tesadüfen tanıştığımız kişiler. Bu bağlar en büyük hazinelerimizdir ve yerlerini hiçbir şey dolduramaz. Çoğu insan sonunda neye sahip olduklarının veya nerede olduklarının değil, yanlarında kimin olduğunun önemli olduğunu fark eder. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Bu bağları güçlendirmek için çaba gösteriyor musunuz? Yoksa hayatın yoğunluğuyla sevdiklerinizden uzaklaşıyor musunuz? Bu ilişkileri erteleyebileceğinizi düşünüyorsanız bir sonraki noktayı izleyin ve bu kararın mutluluğa dair algınızı nasıl değiştirebileceğini anlayın. üç. Kontrol edilemeyeni kabullenmek. Herkesin aradığı huzur hayat belirsizliklerle doludur ve onları kontrol etmeye çalışmak, suyu avuçlamaya çalışmak gibidir. İşe yaramaz. Uzun yaşamış olanlar, çoğu zaman zorlu yollardan her şeyi kontrol etme çabasının sadece kaygı ve hayal kırıklığına yol açtığını öğrenmişlerdir.
Gerçek huzur, elimizde olmayanları kabul etmekten gelir. Değiştiremeyeceğiniz şeyler için endişelenmekten vazgeçtiğinizi ve gerçekten önemli olana odaklandığınızı hayal edin. İşte yaşlıların bize daha hafif ve huzurlu bir hayat için öğrettiği sır. Bu huzura ulaşmak mı istiyorsunuz? Bir sonraki noktada kabullenmenin bu çok aranan sakinliğe ulaşmak için nasıl ilk adım olabileceğini göreceksiniz. dört. Şükran. Sıradanı olağanüstüye çeviren güç. Şükran. Basit ama derin bir kavram olan bu uygulama, tecrübeli insanların tam bir hayat için temel olduğunu söylediği bir alışkanlıktır. Eksik olanlara odaklanmak yerine sahip olduklarınıza değer vermeyi başarabildiğinizi düşünün. Bakış açınızdaki bu küçük ayarlama, her günü nasıl gördüğünüzü tamamen değiştirebilir. Şükran duyan insanlar, bir sohbetten gün batımına kadar her şeyde değer bulur. Olağanı olağanüstüye çevirmek ister misiniz? Şükran duymaya başlayın ve bunun mutluluğunuzu nasıl etkilediğini görün. Bir sonraki noktada şükranın hayallerinizdeki hayatı inşa etmek için gerçek bir enerji ve ilham kaynağı haline nasıl gelebileceğini açıklayacağız. beş. Olduğun gibi olmak. Hayatı değiştiren özgürlük. Yaşlıların en büyük pişmanlıklarından biri, gerçekten kim oldukları gibi değil, başkalarının beklentilerine göre yaşamış olmalarıdır. Kendiniz olmanın rahatlığını, maskeler olmadan yaşadığınızı düşünün. Kendin gibi olmak, gerçek mutluluğa ulaşmanın temel yollarından biridir. Herkesi memnun etmeye çalışmayı bıraktığınızda ve samimiyetle hareket ettiğinizde, hayatınız yepyeni bir anlam kazanır. Gerçekten kim olduğunuzu göstermekte hala tereddüt ediyorsanız, bir sonraki nokta, gözlerinizi hiç hissetmediğiniz bir özgürlüğe açabilir. altı. Başarı için yakıt olarak başarısızlık. Başarısızlık son değildir ve çok yaşayanlar bunu herkesten daha iyi bilir. Onlar, en büyük öğrenim anlarının hata yaptıkları zamanlardan geldiğini söylerler. Başarısızlığı negatif bir şey olarak görmek yerine bir öğretmen olarak görseydiniz ne olurdu? Her hata, öğrenilecek yeni bir şey için bir fırsat olurdu. Böylece başarısızlık, gelecek için sizi güçlendiren bir hazırlık haline gelir. Başarısızlıktan korkuyor musunuz?
Bir sonraki nokta, bakış açınızı değiştirerek başarısızlığı en büyük müttefikiniz olarak görmenizi sağlayabilir. yedi. Amacını bulmak. Hayata motivasyon veren güç. Yaşlılara neyin onları motive ettiğini sorduğumuzda, çoğu bir amacının olduğunu, her gününe anlam katan bir sebep bulduğunu söylüyor. Bir amaç, her günü özel kılan yakıttır. Basit bir şey ya da büyük bir hedef olabilir ama insanın devam etme isteğini sağlar. Eğer hayatı zaman geçirmek olarak yaşıyormuş gibi hissediyorsanız, belki de henüz amacınızı bulamadınız. Peki ya bu video, bu arayışın başlangıcı olabilirse? Sizi harekete geçiren şey nedir? Bir sonraki noktada bu amacı keşfetmenin her gününüze nasıl daha fazla neşe ve anlam katabileceğini inceleyeceğiz. sekiz. Sadelikteki güzellik, iç huzurun sırrı. Yaşlılar bize mutluluğun küçük şeylerde saklı olduğunu hatırlatır. Çoğumuz hayatımızı maddi kazanımların peşinde koşarak geçiririz ve bunun bizi tatmin edeceğini düşünürüz. Ancak ya mutluluk en basit şeylerde gizliyse? Karmaşıklaştırmak yerine çevrenizdeki şeylere değer vermeyi ve basit yaşamayı düşünün. Öğrenebileceğimiz en derin derslerden biri budur. Daha az telaşla, daha az beklentiyle ve daha fazla anda olarak yaşamak. Hayatın gereksiz karmaşıklıklarında kaybolduğunuz kaç kez oldu? Peki ya huzurun sırrı her şeyi sadeleştirmekte saklı olsaydı? Dikkat et, çok dikkat et. Sana önümüzdeki üç nokta bir saniye içinde inanılmaz bir şey göstereceğim. Google sertifikasyonlarına erişim sağlayarak üç, beş, on bin euro veya çok daha fazlasını kazanmak ister misin? Bu çok az kişinin bildiği bir yöntem, gerçek bir mavi okyanus. Birçok insan bu yöntemle harika paralar kazanabiliyor. Unutma, kolay para diye bir şey yoktur. Kolay para diye bir şey yok. Bu, Google'ın bizzat sunduğu bir şey ve çok az kişi bundan haberdar. Ayrıca bu yöntemi herkes uygulayabilir. Tüm yöntemi bir e-kitapta sunuyoruz. Şu anki piyasada yüksek talep gören bir şey, büyük bir fırsat. Üstelik kurs satman ya da bu tarz bir şey yapman gerekmiyor. Her şeyi evden çalışarak yapıyorsun. E-kitabın orijinal fiyatı yüz kırk yedi euro fakat bu fiyatın sadece yarısını, yani yetmiş üç euro ödeyeceksin. Aslında o kadar bile değil, sadece altı nokta doksan yedi euro ödeyeceksin. Sunulan değerle neredeyse bedavaya geliyor. Ve ayrıca yüzde yüz ücretsiz süper bir bonus kazanıyorsun. Riski sıfır, çünkü satın alma işleminden sonra yedi gün para iade garantim var. Tüm içeriğe ve bonusa erişim sağlıyorsun ve hala para iadesi isteyebileceğin bu garantiye sahipsin. Hemen koş ve promosyonlu fiyattan e-kitabı edin. Bu fiyat her an yükselebilir. Sabitlenmiş ilk yorumdaki bağlantıya tıkla.